Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın büyük hayatından bugün elbette ki Süleyman Peygamberi bitiremeyeceğiz. Ama birkaç şey söyleyeyim. Tevrat'ta, onunla başlayayım. Tevrat'ta Hazreti Süleyman Aleyhisselam çok kötü vasıflarla tanıtılır. Allah Süleyman Peygamberi kendisi hakkında şer tanıtımlardan muhafaza eylesin. Çünkü Tevrat'ın Krallar bölümünün 11. ayetinde haşa Hazreti Süleyman'ın karıları tarafından puta taptırıldığı ifade ediliyor ve Hazreti Süleyman'ın baştan çıktığı söyleniyor. Bu nedenle de Yahudilere göre Hazreti Süleyman büyücüdür, sihirbazdır. Küfre gitmiştir haşa. Kur'an-ı Kerim iniyor ve Kur'an-ı Kerim Hazreti Süleyman hakkındaki bütün Medine'deki Yahudilerin dilinden dolaşan bütün iddiaları tuz buz ediyor. Diyorlar ki Süleyman kafirdir. Kur'an diyor ki Bakara suresinin 102. ayetinde Süleyman küfre gitmedi. Bilakis şeytanlar küfre gittiler. Cinler küfre gittiler. Süleyman Allah'a sadık, muttaki, takva sahibi bir salih kuldu. Bu nedenle de Yahudiler Cebrail'e de düşmandırlar. Niye Cebrail'e düşmandırlar? Çünkü diyorlar ki Cebrail Muhammed'e bizim aleyhimize ayetler indirdi. Süleyman'ın peygamber olduğunu Muhammed'e Cebrail bildirdi. Cebrail'e de düşmanız. Hazreti Peygamber'in gelmesini dört gözle bekleyen, Medine'ye Resulullah geldiği gün sevinen Yahudiler Kur'an'ın ayetleri inip de iç yüzlerini, yani yanlışlarının iç yüzünü ortaya koyduğunda hem Hazreti Süleyman'a hakaret ettiler hem Cebrail'e hakaret ettiler. Çünkü Cebrail bütün kirli çamaşırları ortaya koyuyordu. Süleyman Aleyhisselam Allah'a tabi olan Allah'ın özel bir peygamberidir. Davud'un oğlu, son derece yakışıklı, muktedir, güçlü, kudretli, hiçbir peygambere nasip olmayan bir iktidar ve saltanatı elinde tutan bir peygamberdir. Bu nedenle Yüce Allah 13 yaşında krallık tahtına oturan, imparatorluk tahtına oturan Davud'un oğlu Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a Yüce Allah, Süleyman nasıl bir peygamberlik istiyorsun?
Krallık, iktidar, imparatorluk ve artı peygamberlik mi dediğinde Süleyman Aleyhisselam ya Rabbi kul olmak istiyorum. Kul peygamber Hazreti Muhammed'in dediği gibi Aleyhisselatü Vesselam'ın, bunun üzerine Yüce Allah madem ki sen mütevazi davrandın, kimseye lütuf etmediğim bir iktidar ve gücü Süleyman sana vereceğim demiş. Yüce Allah Hazreti Süleyman'a hiçbir beşere, hiçbir insana bakınız. Hiçbir peygamber demiyorum, hiçbir insana nasip etmediği bir güç ve kudreti ve iktidarı Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiştir. Hazreti Süleyman'ın iktidar ve gücünden bahsederken uzun anlatmak lazım. Hazreti Süleyman cinlere yönelmedi. Bilakis cinleri idare etti. Allah Süleyman peygambere, sanırım önümüzdeki haftada Hazreti Süleyman'ı anlatmam lazım belli başları hatlarıyla, ama Allah 13 yaşında babasının yerine tahta oturttuğu Hazreti Süleyman'a öyle bir kudret, öyle bir zeka verdi ki ve zamanı gelince Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a lütfettiği bir yüzük ve cinleri, kuşları ve insanlardan bir orduyu Süleyman Aleyhisselam'a lütfetti. Rüzgarları emrine verdi Süleyman'ın. Rüzgarları istediği şekilde Yüce Allah Süleyman'a tabi olacaksın, itaat edeceksin. Süleyman Aleyhisselam rüzgarı kullanarak, cinleri kullanarak, kuşlardan ordu kurarak, kainatın gördüğü ve görebileceği en gizemli orduyu kullanarak yeryüzünde ayak basmadık yer bırakmamıştır. Ama inşallah Allah lütfederse önümüzdeki hafta içerisinde Hazreti Süleyman'ın bu muhteşem imparatorluğunu, bu merak ettiğiniz konuları ele alacağız inşallah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.